Kavunlarımızla denizde sörf yaparken, denizde yüzerken tekne yanaşıyor ve kabının içinde size dondurma veriyor. Peki biz niye evde dondurma yapmayalım? O zaman kelek tadı veren dondurma yapma maceramız kavunla son bulsun. Çünkü artık yaz başladı ve tatillerde teknelerle gelen kavunlar ve üstünde dondurmalar bizi serinlettiği gibi biz de tatil yapmayanlar evde kendi kavunlu dondurmamızla kendimizi avutuyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Masaya dönüyoruz. Kavunlu dondurmamızı yapıyoruz. Evet, kavunları gördüğünüz gibi doğradım. Şurada da na, ne vardı? Süt, salep ve şekerli karışım vardı. Evet. Şimdi yine parçacıklı olmasını istiyorum diyormuşum. Kabukları atıyormuşum içine. Yok yok, öyle bir şey yapmıyorum. Kavunda ne yazık ki öyle bir şey yapmıyorum. Evet. Karışımımı döktüm. Kavunlarımı içine atıyorum. Şöyle tabağın hepsini boca etmeyeceğim. Merak etmeyin. Ama kavun tadı versin diye bol kavunla yapıyorum. Elim birazcık boldur. Dağıtmayı, yedirmeyi severim. Evet, ne diyoruz? Niyetimizi yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Elimi soktum nimete, şifa olsun ümmete. Yensin bitmesin, taşsın dökülmesin, kimse nasipliyse gelsin. Benim elim olmasın, Fatma Hanım'ızın eliyle olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım, kelek tadı veren dondurma muhabbeti bununla sona eriyor. Herhalde olmuştur. Kabımızı aldık. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Kavun doldu. Soğuk olduğu için direkt dolaba koyacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar dediğim gibi abone olmayı unutmuyoruz. Beğenmeyi, kalp bırakmayı, beni sevmeyi unutmuyoruz. Ben sizi seviyorum. Görüşürüz.